İyi günler. Ben daha önce hidrojel e, tedavisi yaptırmıştım dizlerime. Ama hiçbir faydası olmadı. Ağrılarım devam etti.
Başka bir yerde yaptırmıştınız.
Başka bir yerde yaptırdım. Evet, başka bir yerde. Sonra Ahmet Bey'i e, gördüm, dinledim. Televizyonda çok mantıklı, çok güzel konuşuyordu. Hidrojel tedavisi yanında bir de kombine tedavilerimiz var diye. E, benim o kombine tedavilerim hiç olmadı. E, kremlerle şunla bununla geçiştirmeye çalıştım ama geçmedi. Ahmet Bey'e geldim. Allah razı olsun. Sıvı birikmiş, onu çekti. E, ozon ve birkaç kombine tedaviyle İnşallah iyi olacağım. E, bence e, Ahmet Bey'i tercih edin.
Şu an peki geldiğinize göre nasılsınız?
Şu anda ağrım yok, yürüyorum gayet rahat.
Evet.
İnşallah e, doktor bey de söyledi. E, zamanla zamanla iyi olacak. Birdenbire değil dedi.
Hı hı.
E, İnşallah iyi olacak.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.